Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz'un boks salonundan sizler için muhteşem görüntülerini takdim ediyorum. Bugünkü paylaşımlarının devamı geldi ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.